Evet, bana doğru gelin çocuklar. Hepiniz bana gelin.
Hani suya bir şöyle bandır be. <laughs> Tamam. Bak gelirler şimdi yavaştan.
Ya çok korkuyorum.
Korkma korkma. Suyu bıraktın mı? Aç kanka ağzını. Abi gelin. Gel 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 gel. Hop. Aç kanka. Bir çık hadi. Hop aç.
Ay.
Gel gel gel. Kafasını üstüne. Çok kaygan. Şeyde
Çok zor.
kanka gel.
Ay.
Kanka tuttu düştü düştü aşağı düştü.
Aşkım beni çek. Beni çek. Bu sefer ağzına vereceğim. Hadi. Alsana.
Verdin mi?
Ya ağzına tam şey yapamadım.